Bu da kılıç kovanı. Şimdi geçen arkadaşlar buna biz bir çıta vermiştik. 5 çıtaydı, 6 oldu. 6'dan 7'ye çıktı. Şimdi 7. ve 6. çıtaları ne yapmışlar? Bir bakalım bunlara. Kılıca duman vermemiz lazım. Evet, bunlar da beyazlatmış. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Peteklerin arası beyaz. Üst kısımlar hep beyaz. Beyazlamış. Dumanı da geriden veriyoruz. Direkt arının gözüne gözüne sokmuyoruz arkadaşlar. Şöyle geriden verirsek arı da rahatsız olmamış olur. Bakın rüzgarlı bir hava. Parmaklar da açık. Kabarmış bir petek. Zaten bunu vermiştik herhalde. Yok, bunu vermedik arkadaşlar. Şunu verdik. Şunu koyduk. Evet, şunu koymuştuk. Balı basmaya başlamışlar. Ya dediğimiz gibi herhalde Temmuz'un ilk haftası bir sağım yapacağız yine. İnşallah. Şimdi dün bir arkadaşımız yorumlarda yazmış. Yavrulu ve ballı çıtaları ben üst kata aldım. Sizin yaptığınız gibi yaptım. Ben dünkünü yavrulu değildi. O çıta yukarı aldım, ballı aldım çıta yavrulu değildi. Sadece ballıydı. Ballı çıtaları aldım yukarıya. Yani bu zamanda yavrulu ballı çıtaları yukarıya almayın arkadaşlar.
Çünkü geceler bulunduğunuz bu İstanbul bölgesiymiş. Gece serin olabilir. Ve zaman da uygun değil. Yani hani bir şey olmuş olsa bahar olur, ana arı yumurtlar. Çünkü o zaman siz yukarıya alabilirsiniz yavrulu çıtaları. 10 çıta arınız var. 9 çıtaya kadar yavrulu. Baştaki ballı diyelim. Hatta ona da yavru atıyor. Bütün çıtalar yavrulu. O zaman ne yapacaksın? Ana arıya rahatlatabilme adına alırsın kapalıları, yukarı kata alırsın. 2, 4, 7, 9'a da birer tane 2, 9'a temel petek verebilirsin. Elinde kabarmış petek yoksa. 4, 7'ye kabarmış petek verebilirsin. Yoksa da 4'üne birden temel petek de verebilirsin. Ama bu Nisan Mayıs aylarında yaptığımız şeyler. Onu bu zamanla karıştırmayın arkadaşlar. Çünkü bakın bu zamanda şuraya kadar 4 çıta. Burada diyelim ki 8 çıta, 4 çıtası bal. O ruşet kovandı. Ruşet kovan altılıydı. Altılı. Altısının 4'ü ballı, ikisi yumurtalıydı. Biz ne yaptık? 4'ünü yukarıya aldık. Aşağı 4 tane kabarmış petek verdik. Yani ana arıya hem yumurtlama alanı açmış olduk, hem de nektar hala geliyor. Gelen nektara da yer açmış olduk. Çünkü dolu peteklerin hepsi dolu. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Yani o farklı işlem, bu farklı işlem. Yani onunla onu karıştırmayın. Kapalı bir alan. Üst taraf bal kemeri. Arkadaşlar bu arı ırkımız çok güzel. Yani öbür kovanlarda da aynı. Bu ırkta olanlar gayet güzel, başarılı. Hemen hemen geliyor oradan, hemen. Kovanımız böyle arkadaşlar. Arı dolmuş. Son işte şuraya kadar yavru. Bu da yavru. Bu da yavru. Ballı yavruluya benziyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yani sizler de bir şey yaptığımız zaman iyi gözlemlerseniz sizler de yanlış yapmamış olursunuz. Sonra bizi mesul tutmazsınız. Allah'tan o arkadaşımız yazmış. Senin yaptığın gibi yaptım ustam demiş. Sen yaptığın gibi yaptım. Yavrulu, ballı yavrulu çıtaları yukarıya aldım. Ben ballı yavruları almadım. Sadece ballıları aldım. Kesinlikle bu zamanda ballı yavrulu, kapalı yavrulu çıtaları Yukarıya almayın arkadaşlar. Kesinlikle almayın. Burada da kipri gezmiş. Kipri boku geziyor. Biliyorsunuz kipri arıyı sever. Başımızın belası o kipriler. Şimdi biraz önce arının gözüne gözüne sıkmayın dedim. Fakat burada şu çıta arasına sadece sıkıyorum arkadaşlar. Arı orada ezilmesin diye. Bakın burada birikmiş arılar. Mecbur buna sıkacağım ki çekilsin. Şimdi bu ırk geçen sene de 6 çıta şey yaptık. 4,5 çıtayla çıktı. Kışlattım. Anasını yeniledi bu sene. Anayı kesmiş. Eski bir anaydı zaten. Beni yoruyor diye çoğaltmamıştım ama bu sene 4 tane yaptım bundan. Hatta 5 tane yaptım. Bununla beraber 5 kovanım var arkadaşlar. Yani bu ırktan öyle. Diğerlerinin geneli zaten Kafkas kırması ve karniyol. Şunları koymamışız. Arkadaşlar rüzgar çıktı. Bir yandan bu, bir yandan telefon. Ben burada durduruyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız ben cevap veririm arkadaşlar.